Güzel oyuncu Melisa Döngel katıldığı bir YouTube programında hakkında merak edilen soruları yanıtladı. Kerem Bürsin hakkında flash bir itirafta bulunan ünlü isim yaşadığı süreci ilk kez anlattı. Kariyerine 2016 yılında Arka Sokaklar dizisinde konuk oyuncu olarak başlayan Döngel, Hazal Kaya ve Burak Deniz'in başrolünü paylaştığı Bizim Hikaye dizisindeki oyunculuğuyla dikkat çekerek daha sonra birçok başarılı yapımda yer aldı. Son olarak şarkıcı Sefo ile yaşadığı aşkla gündem olan güzel oyuncu, kendisi hakkında merak edilen pek çok soruyu yanıtladı. Estetiklerini açıklayan Döngel, "Benlikten çıktım" dedi. Yüzüne yaptırdığı işlemleri anlatan Döngel, çene dolgum, biraz yanak dolgum, biraz dudak, biraz da botoks var. Ben benlikten çıkmışım aslında dedi. Kerem Bürsin hakkında flash bir itirafta bulunan ünlü isim, benim kız kardeşimle bazı davalarım vardı. Herkes de gördü internetten zaten. O zamanlarda benim yanımda olup bana abilik yapan, bizden desteğini esirgemeyen, her dakika yanımızda olan isim. Benim abimdi. Aynı zamanda da rol arkadaşım. Bayılıyorum ona dedi.